Uyandın ve kendini hapishanede buldun. Etrafına baktığında ise hapse doğru giden mahkumlar görüyorsun. Biraz daha yaklaşınca futbolcuların da hapiste olduğunu görüyorsun. Aralarından sadece birini kurtarma hakkın var. Kimi kurtarırsın? Ronaldo diyorsan bu videoyu beğen. Neymar diyorsan videoya yorum yap. Messi diyorsan kanala abone ol. Arda Güler diyorsan hepsini yap. Seçimini yap. Ronaldo son maçında gol kaçırdı ve takımından ayrılmak zorunda kaldı. Ronaldo'nun yeni bir takıma katılması gerekiyor ve senin yardımın lazım. Peki Ronaldo'yu hangi takıma alırsın? Galatasaray diyorsan bu videoyu beğen. Fenerbahçe diyorsan videoya yorum yap. Beşiktaş diyorsan kanala abone ol. Türkiye milli takımı diyorsan hepsini yap. Seçim senin.
Galatasaray ve Fenerbahçe'nin birlikte kazandığı Dünya Kupası çalınmıştır. Icardi ve Dzeko bu duruma çok üzülmüştür. Şüpheliler arasında Messi ve Ronaldo vardır. İlk şüpheli Messi, "Ben zaten geçen sene Dünya Kupası'nı kazandım, ihtiyacım yok." der. İkinci şüpheli Ronaldo ise "Ben çalmadım, zaten iki tane Dünya Kupam var." der. Eğer siz dedektif olsaydınız ne yapardınız? Messi'nin suçlu olduğunu düşünenler abone olup yorum yapsın. Ronaldo'nun suçlu olduğunu düşünenler abone olup like atsın. 3, 2, 1. Yorumlara suçlu
Bir sabah sokakta top oynuyorsun ve birden karşına bu adam çıkıyor. Seni kaçırıp arabaya bindiriyor. Sonra bu sahaya getiriyor ve seni istediğin bir takımda oynatacağını söylüyor. Peki sen hangi takımda oynamak istersin? Galatasaray diyorsan bu videoyu beğen. Fenerbahçe diyorsan videoya yorum yap. Beşiktaş diyorsan kanal abone ol. Türkiye milli takımı diyorsan hepsini yap. Seçim senin. Hayal et, bir teknik direktörsün ve takımına yeni bir yıldız transfer etmen gerekiyor. Peki bu kim olurdu? Ronaldo diyorsan bu videoyu beğen. Neymar diyorsan yorumlara kalp bırak. Messi diyorsan kanala abone ol. Arda Güler diyorsan hepsini yap. Seçim senin. Messi son maçında gol kaçırdı ve takımından ayrılmak zorunda kaldı. Messi'nin yeni bir takıma katılması gerekiyor ve senin yardımın lazım. Peki Messi'yi hangi takıma alırsın? Galatasaray diyorsan bu videoyu beğen. Fenerbahçe diyorsan videoya yorum yap. Beşiktaş diyorsan kanala abone ol. Türkiye milli takımı diyorsan hepsini yap. Seçim senin. Bir gün sokakta yürüyüş yapıyorsun ve karşına futbolcular çıkıyor. Seni evine davet etmek istiyorlar. Peki sen kimin evine gitmek istersin? Ronaldo'nun evine gitmek isterim diyorsan videoyu beğen. Neymar'ın evine gitmek isterdim diyorsan yorumlara kalp bırak. Messi'nin evine gitmek isterdim diyorsan kanala abone ol. Arda Güler'in evine gitmek isterdim diyorsan hepsini yap. Seçim senin.
Arda Güler son maçında gol kaçırdı ve takımından ayrılmak zorunda kaldı. Arda Güler'in yeni bir takıma katılması gerekiyor ve senin yardımın lazım. Peki Arda Güler'i hangi takıma alırsın? Galatasaray diyorsan bu videoyu beğen. Fenerbahçe diyorsan videoya yorum yap. Beşiktaş diyorsan kanala abone ol. Türkiye milli takımı diyorsan kanala katıl. Seçim senin. Messi son maçında gol kaçırdı ve takımından ayrılmak zorunda kaldı. Messi'nin yeni bir takıma katılması gerekiyor ve senin yardımın lazım. Peki Messi'yi hangi takıma alırsın? Galatasaray diyorsan bu videoyu beğen. Fenerbahçe diyorsan videoya yorum yap. Beşiktaş diyorsan kanala abone ol. Türkiye milli takımı diyorsan hepsini yap. Seçim senin. Büyük bir sel oldu ve her yer su altında. Bir geminin üstündesin ve insanları kurtarma şansın var. Peki kimi kurtarırsın? Ailemi kurtarırım diyorsan bu videoyu beğen. Arkadaşlarımı kurtarırım diyorsan videoya yorum yap. Hem ailemi hem de arkadaşlarımı kurtarırım diyorsan kanala abone ol. Ülkemdeki bütün herkesi kurtarırım diyorsan hepsini yap. Seçim senin. Ülkende büyük bir deprem oldu ve her yer yıkıldı. İnsanlar çok ve senin yardımına ihtiyaçları var. Peki sen olsan kimi kurtarırdın? Ailemi kurtarırdım diyorsan videoyu beğen. Arkadaşlarımı kurtarırdım diyorsan yorum yap. Hem ailemi hem de arkadaşlarımı kurtarırdım diyorsan abone ol. Ailemi, arkadaşlarımı ve bütün insanları kurtarırdım diyorsan hepsini yap. Seçim senin. Büyük bir yangın çıktı ve her yer yanıyor. İnsanların senin yardımına ihtiyaçları var. Peki sen olsan kimi kurtarırdın? Ailemi kurtarırdım diyorsan videoyu beğen. Arkadaşlarımı kurtarırdım diyorsan yorum yap. Hem ailemi hem de arkadaşlarımı kurtarırdım diyorsan abone ol. Ailemi, arkadaşlarımı ve bütün insanları kurtarırdım diyorsan hepsini yap. Seçim senin. Bir gün uçakta seyahat ediyorsun ve uçağın kanadından alevler çıktığını görüyorsun ve uçak hızla düşüyor. İnsanları kurtarma şansın var. Peki kimi kurtarırdın? Ailemi kurtarırdım diyorsan videoyu beğen. Arkadaşlarımı kurtarırdım diyorsan yorum yap. Hem ailemi hem de arkadaşlarımı kurtarırdım diyorsan abone ol. Ailemi, arkadaşlarımı ve bütün insanları kurtarırdım diyorsan hepsini yap. Seçim senin. Evde oturuyorsun ve canın çok sıkılıyor. Arkandaki çekmecede gizemli bir kart buluyorsun ve bu kartın üzerinde istediğin bir futbolcuyla tatile çıkma şansı kazandığın yazıyor. Peki bu futbolcu kim olurdu? Ronaldo ile tatile çıkmak isterim diyorsan videoyu beğen. Messi ile tatile çıkmak isterim diyorsan yorum yap. Neymar ile tatile çıkmak isterim diyorsan abone ol. Arda Güler ile tatile çıkmak istiyorsan hepsini yap. Seçim senin. Çekirge istasyonu. İnsanların senin yardımına ihtiyaçları var. Peki sen olsan kimi kurtarırdın? Ailemi kurtarırdım diyorsan videoyu beğen. Arkadaşlarımı kurtarırım diyorsan yorum yap. Hem ailemi hem arkadaşlarımı kurtarırdım diyorsan abone ol. Ailemi, arkadaşlarımı ve bütün insanları kurtarırdım diyorsan hepsini yap. Seçim senin.
Bir gün gemide deniz manzarası izlerken büyük bir tsunami gemiye çarpıyor ve gemi batıyor. İnsanları kurtarma şansın var. Peki sen kimi kurtarırsın? Ailemi kurtarırdım diyorsan videoyu beğen. Arkadaşlarımı kurtarırdım diyorsan yorum yap. Hem ailemi hem de arkadaşlarımı kurtarırdım diyorsan abone ol. Bütün insanları kurtarırdım diyorsan hepsini yap. Seçim senin. Ronaldo ailesiyle tatil için hazırlık yapıp havalimanına gittiler. Ronaldo biletleri alırken kararsız kaldı ve yardımınız gerekiyor. Ronaldo'nun hangi ülkeye gitmesini istiyorsun? Türkiye'ye gelmesini istiyorsan videoyu beğen. Azerbaycan'a gitmesini istiyorsun, yorum yap. Almanya gitmesini istiyorsun, kanala abone ol. Amerika'ya gitmesini istiyorsun, videoyu paylaş.
Joker, Batman'in oğlunu kaçırarak arabasına bindirdi ve gizli bir depoya götürdü. Depoya vardığında çocuğu bir kafese kapattı. Bu sırada Batman, kayıp oğlunu bulmak için ipuçları arıyordu. Bir kameranın bulunduğu direğe tırmanarak iz buldu ve oğlunun Joker tarafından kaçırıldığını anladı. Joker, seni bulacağım ve oğlumu kurtaracağım. Hemen aracına atlayarak Joker'in en yakın deposuna doğru yola çıktı. Depoya sessizce yaklaşan Batman, çatıya tırmanarak çevreyi kontrol etti. İçeri atladığında Joker'i karşısında buldu. Joker, alaycı bir gülümsemeyle, "Hoş geldin Batman, oğlunu mu arıyorsun? Bu oyun burada bitiyor Joker." Hızla hareket ederek Joker'i yakasından tuttu ve oğlunu kafesten kurtardı. Batman, oğlunu güvenli bir şekilde kucaklarken Joker'in planlarını bir kez daha bozmuştu. Batman, oğluna sarılarak, "Artık güvendesin, seni asla bırakmayacağım." Bir gün Peter Parker okuldan dönerken sihirli bir örümcek tarafından ısırıldı. Bu örümcek ona süper güçler verdi. Artık duvarlara tırmanabiliyor ve ağ fırlatabiliyordu. Peter bu güçlerini kullanarak şehri kötü adamlardan korumaya karar verdi. Bir gün kötü kalpli Yeşil Goblin şehri ele geçirmeye çalıştı. Örümcek Adam hemen harekete geçti. Ağlarını kullanarak Goblin'i yakaladı ve polise teslim etti. Şehirdeki herkes Örümcek Adam'a teşekkür etti. Bu videoyu beğendiyseniz yorumlara kalp bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir gün Hulk sakin bir kasabada dinlenirken gökyüzünde büyük bir patlama sesi duyuldu. Kasaba halkı panik içinde kaçışırken Hulk hemen harekete geçti. Devasa bir uzay gemisi kasabanın üzerine inmişti ve içinden çıkan robotlar etrafa zarar veriyordu. Sizler de Hulk'a destek olmak istiyorsanız hemen beğeniyi tıklayın. 3, 2, 1. Hulk özel kıyafetlerini giyip tüm gücüyle robotlara karşı savaşmaya başladı. Her bir robotu tek tek parçalayarak kaçmalarını sağladı. Hulk, Hulk'un cesaretine hayran kaldı ve ona teşekkür etti. Ancak Hulk'un yüzünde bir gülümseme belirdi ve dedi ki, "Bu sadece başlangıç, her zaman sizi koruyacağım."
Spider-Man ve oğlun büyük bir heyecanla bir boks maçını izlemeye gittiler. Salonun coşkulu atmosferi oğlunun gözlerindeki parıltıyı artırıyordu. Aniden ringe Hulk çıktı ve kalabalığa meydan okudu. "Spider-Man, burada mısın? Çık karşıma!" Spider-Man sakin bir şekilde oğluna dönüp "Bekle burada, ben hemen döneceğim." Hulk dev yumruklarıyla saldırmaya başladı. Spider-Man akrobatik hareketlerle yumruklardan sıyrılarak karşılık verdi. Ancak Hulk'un gücü karşısında zorlanıyordu. Hulk'un etkili vuruşları Spider-Man'i ağır yaraladı. Oğlu babasının acı içinde yere düştüğünü görünce gözyaşlarına boğuldu. Babasını onu böyle görmekle kalbi kırılmıştı. Oğlunun intikam almasını istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Joker yine bir kötülük peşindeydi. Bir yolcu uçağına binmişti ve uçak havalandıktan sonra pilot kabinine girip pilotları bayılttı. Kontrolü ele aldı. Ekran karşısına çıkarak insanlara uçağı düşüreceğini söyledi. Herkes çok korkmuştu. Joker'in o uçağa bindiğini öğrenen Demir Adam hemen havalanıp uçağın arka bölümünden içeri girdi. İnsanlar panik halindeydi. Herkese sakin kalmalarını söyleyip sakinleştirmeye çalıştı. Joker, Demir Adam'ın geldiğini fark edip hemen uçaktan paraşütüyle atladı. Demir Adam uçağı kontrol edemiyordu ve çok hızlıca düşmek üzere olan uçağı durdurması gerekiyordu. Hemen harekete geçti ve çok zorlu bir mücadeleden sonra uçağı indirdi. Yolcular Demir Adam'a çok teşekkür etti. Bu hikayeyi daha da heyecanlı hale getirmek için başka bir şey eklemek ister misin?
Koymuş. Spider-Man mutasyona uğrayarak korkunç bir hale geldi ve çocukları deli gibi kovalamaya başladı. Spider-Man'in iyileş videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Eve gitmelisin. Neden suyla oynuyorsun ki?
Hey büyük anne, hadi sen de katıl.
Şimdi eve git. Yoksa büyük anne seni çimdikleyecek.
Bir dakika büyük anne. Önce bunun tadını çıkarıyorum.
O zaman büyük anne de sana katılsın. Bu çok eğlenceli görünüyor.
Büyük anne bak, bir karpuz canavarı.
Tamam. Onunla bir güzel karpuz suyu sıkalım.
Büyük anne bak, bir çamur canavarı.
Çamurla meyve suyu sıkamam. Kaçalım.
Büyük anne bak, bir jelibon canavarı.
Fiçu, fiçu, fiçu.
Büyük anne bak, bir dondurma canavarı.
Fiçu, fiçu, fiçu.
Büyük anne bak, bir noodle canavarı.
Fiçu, fiçu, fiçu.
Büyük anne bak, bir peynir canavarı.
Fiçu, fiçu, fiçu.
Anne, sadece şaka yapmak istemiştim.
Büyük anne bak, dev bir ahtapot.
Aman, boks, boks, boks.
Yumrukların bana işlemez.
Lütfen büyük anneme yardım edin.
Bugün çok yedim. Ah, bana ne oluyor böyle?
Küçüğüm. Sayende bu ahtapotun içindeki hazine bizim.
Büyük anne, ne yapıyorsun?
Seni atacağım. Artık sana ihtiyacım yok. Hoşça kal küçüğüm.
Ah büyük anne, beni atma, ölmek istemiyorum. Büyük anne, yardım et.
Affet beni küçüğüm. Bu senin için en iyisi.
Büyük anne bak. Bir portakal canavarı.
Tamam. Onunla bir güzel portakal suyu sıkalım.
Büyük anne bak. Bir çilek canavarı.
Tamam. Onunla bir güzel çilek suyu sıkalım.
Büyük anne bak. Bir karpuz canavarı.
Tamam. Onunla bir güzel karpuz suyu sıkalım.
Büyük anne bak. Bir çamur canavarı.
Çamurla meyve suyu sıkamam. Kaçalım.
Büyük anne bir slime.
Blender.
Büyük anne bak. Bir biber canavarı.
Blender, blender, blender.
Büyük anne bak. Bir çikolata canavarı.
Blender, blender, blender.
Büyük anne bak. Bir brokoli canavarı.
Bu çok sağlıklı, hadi yiyelim.
Siz efendimizi nasıl yersiniz?
Küçüğüm, kaç, kaç, kaç.
Büyük anne yardım et. Kırmızı karıncalar var.
Sadece üzerine bas.
Fiçu, fiçu. Büyük anne yardım et. Siyah karıncalar var.
Sadece üzerine bas.
Fiçu, fiçu, fiçu. Büyük anne yardım et. Karıncaların babası geliyor.
Ona da bas tatlım.
Büyük anne yardım et. Ühü. Büyük anne yardım et. Bir muz canavarı peşimde.
Umrumda değil. Başının çaresine bak.
Büyük anne lütfen ölmek istemiyorum.
Muz adam, o ufaklığı hallet.
Artık benim yemeğimsin. Ha ha ha.
Demek beni küçümsüyorsunuz.
Şimdi ikinizi de yok edeceğim. Sizi ahmaklar.
Kaç, kaç, kaç.
Büyük anne yardım et. Bir timsah.
Timsah benim ufaklık.
Büyük anne yardım et. Bir aslan.
Aslan benim ufaklık.
Büyük anne yeter artık. Hiç korkutucu değilsin.
Ufaklık. O ben değilim. Çabuk çık oradan.
Kaç, kaç, kaç.
Büyük anne bak, lavaboyu böcekler sarmış.
Fıs fıs fıs.
Büyük anne bak, klozeti böcekler sarmış.
Fıs fıs fıs. Bu pis böcekleri çöpe atalım.
Büyük anne bak, mama tabağımı böcekler sarmış.
Böcek ilacımız bitti. Sokakta yaşayalım.
Büyük anne bak, bir sinek var, korkuyorum.
Ufacık bir sinekten mi korkuyorsun? Ellerinle ez.
Fiçu, fiçu. Büyük anne bak, bir sivrisinek, korkuyorum.
Ufacık bir sivrisinekten mi korkuyorsun? Ellerinle ez gitsin.
Fiçu, fiçu, fiçu. Büyük anne bak, bir arı, korkuyorum.
Dur, bu tehlikeli olabilir. Ama önce herkes bu videoyu beğensin.
Tamam, beğendiler. Şimdi ne yapacağım?
Bir de yorumlara kalp atıp abone olsunlar.
Tamam, abone oldular. Şimdi ne olacak?
Fiçu, fiçu, fiçu.